Merhaba. <laughs> Birazcık yakından başlamak zorunda kaldım. Kendim başlattım çünkü neyse. Bugün ne yapacağız? Yine unuttum. <laughs> Hoş geldiniz. Ben İrem. Aşağıda yazıyor. Boğaziçi Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği okuyorum. Birinci sınıftayım. Normalde aklımda şöyle bir fikir vardı. Eğer okullar yüz yüze açılmış olsaydı, keşke. <laughs> Bizim Boğaziçi'nde oryantasyon günleri adlı bir şeylerimiz oluyor. Burada yeni gelen öğrencilere kulüp tanıtımları yapılıyor. Öğrenci kulüpleri. Emin değilim bu bilgiden ama en çok öğrenci kulübü içeren okul biz olabiliriz. Çünkü çok fazla var. Eğer okullar yüz yüze açılsaydı size o günleri gösterecektim ve kulüpleri tanıtacaktım. Ama olmadı. Ama her şeyin bir çözümü var. Bizim okulumuz çok çok hoş bir şey yapmışlar bu sene ve benim çok hoşuma gitti. Size birazdan göstereceğim. Simülasyon. Online şekilde öğrenci kulüplerinin standlarını gezip bilgi alabiliyorsunuz. Sims gibi. Böyle yürütme tuşları falan var. Çok hoşuma gitti benim. Size şimdi bir o uygulamayı göstereceğim. Sonra o uygulama içinde size kulüpleri göstereceğim. Neler var, neler yapıyorlar. Şimdi fuara gireceğiz. Ne yapıyoruz bunun için? Google'a giriyoruz. Tabii siz yapamıyorsunuz şu an. Çünkü günü geçti. Google. Virtual Boğaziçi yazıyoruz. Direkt girdik. Bu gördüğünüz gibi BU. Boğaziçi University. Niye BU bilmiyorum. Üniversiteyi tanıma günleri, hoş geldiniz. BU 101. Çok tatlı. Şimdi bütün Boğaziçi öğrencilerinin @bou.edu.tr uzantılı bir e-mail adresleri var. Bu e-mail'e linkleri, duyuruları vesaire atıyorlar. Çoğu yere de bununla girmeniz gerekiyor. Yani Boğaziçi öğrencisi olduğunuzu belirtmek adına. Onunla giriş yapıyorum. Giriş yapa tıkladığımızda böyle bir bina çıkıyor. Bu bina gerçek değil <laughs> sanırım. Normalde oryantasyon günleri burada olmuyor. Güney Kampüs'te bu hepimizin bildiği çimler var ya, orada oluyor genelde. Çok tatlı bir ambiyansta. Pankartlar vesaire var ya, çok güzel değil mi? Çok hoşuma gitti. Burada ilerleyeceğiz şimdi. Git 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 git. Hadi git. Danışma standının içine giriyoruz. Nasıl kullanılır ve fuara giriş demiş burada. Bir fuara giriş. Fuara giriş alanında yer alan danışma standında gitmek istediğin kurumu seç. Onu birazdan göstereceğim. 2. Ziyaret ettiğin kurum temsilcileri ile online chat ve videolu görüşmeler yap. Onu da göstereceğim gezerken. 3. Standlarda yer alan animasyonlu bilgi ikonlarına tıkla. E. Information. Kurumlar hakkında ayrıntılı bilgilere ulaş. 4. Online seminerlere katıl, sorularını sor, ipuçları al. Ben bu online seminerlere hiç katılmamıştım o yüzden. Ama siz katılın. Güzel şeyler var diye duydum. Ben biraz üşengecim bu konuda. Fuara giriş için tıkladık. Karşımıza Hall 1, Hall 2, Hall 3. Hall 1 demiyorum ama asla. Hall 1. <laughs> Klasik Türk şeyi bu, niye bilmiyorum. Şimdi Hall 1, Hall 2, Hall 3, Hall 4. Okey. Hall 1'e gireceğiz. Tıklayalım. Bakın burada sözlük sırasına göre kulüp adları çıktı. Bayağı çok, gördüğünüz gibi bir bu kadar 3 tane daha var. Şimdi inceleyelim. Atatürkçü Düşünce Kulübü tabii ki. Bilim Kulübü, Bilişim Kulübü, Biliç Kulübü, Çeviri Kulübü, Çevre Kulübü, Dağcılık Kulübü, Dans Kulübü, Davranış Bilimleri Kulübü, Denizcilik ve Yelken Kulübü, Edebiyat Kulübü, Eğitim ve Araştırma Kulübü, Elektroteknoloji Kulübü, Folklor Kulübü, Fotoğrafçılık Kulübü.
Devam. Hall 2'de Gastronomi ve Degüstasyon Kulübü ile başlıyoruz. Oyun Kulübü, Güzel Sanatlar Kulübü, Havacılık Kulübü, İslam Araştırmaları Kulübü. Kısaltmaları var. Mesela Gastronomi ve Degüstasyon Kulübü'ne ben gitmiştim. Bu Gusto. Bu zaten çoğunda var. Boğaziçi University olarak BU ekleniyor. Gusto degustasyondan geliyor galiba, tam emin değilim. Ama güzel yiyorlar <laughs> yani ve çok güzel yemekler yapıyorlar. Aklınızda bulunsun. İşletme ve Ekonomi Kulübü, Kadın Araştırmaları Kulübü, Karikatür ve Mizah Kulübü, Köy ve Kooperatif Kulübü, LGBT Kulübü. <laughs> Tek tek okumayayım şimdi videoda. Bu da önemli bir kulüp tabii. Mağara Araştırma Kulübü, Makine ve Teknoloji Kulübü, Mühendislik Kulübü, Münazara Kulübü, Müzik Kulübü. Devam ediyoruz. Hall 3'e girelim. Hall 3'te Radyo Boğaziçi. Radyo Boğaziçi'nin partileri çok güzel oluyor. <laughs> Aklınızda bulunsun. Satranç Kulübü, Sinema Kulübü, Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Kulübü, Sosyal Bilimler Kulübü, Sosyal Hizmet Kulübü, Spor Kurulu. Spor Kurulu'na ben bir girdim ama sonra çok devam edemedim. Bilmiyorum. Sualtı Sporları Kulübü, Tarih İncelemeleri Kulübü, Tiyatro Kulübü, Türk Müziği Kulübü, Uluslararası Öğrenci Ağı Kulübü, Yapı Kulübü, Yöneylem Araştırma Kulübü, spor takımları. Mesela ben tenise girsem diye düşünmüştüm ama bir süre ara vermiş olduğum için girmeyeyim dedim. Çünkü elemeyle alıyorlarmış. Ben sandım ki böyle birazcık bilgisi olanları da alırlar sonra eğitirler falan ama tabii ki onunla uğraşmamaları çok normal, haklılar. Devam edelim Hall 4'e. Ha, tamam. Bunlar şey değil. Bunlar danışabileceğiniz yerler. Mesela CİTÖK bence çok önemli. Cinsel Taciz Önleme Kurulu gibi bir adı var. Açılımdan tam emin değilim ama herhangi bir cinsel taciz durumunda kampüsteki buraya başvurabiliyorsunuz. Bence bir kampüste olması gereken çok önemli bir kurul. Neyse, bunu kapatıyorum. Gerisine zaten ekranda görebilirsiniz. İstediğiniz gibi okuyabilirsiniz. Şimdi isterseniz bu kulüplerden bir tanesine tıklayalım ve karşımıza ne çıkıyor bakalım. Hall 1'den Atatürkçü Düşünce Kulübü'ne girdim. İlk kulüp olduğu için. Boğaziçi Üniversitesi Tanıtım Günleri, evet. Türkçe yazmışlar, hayret. Gördüğünüz gibi karşımıza direkt şu dediğim CİTÖK çıktı. Bence bu üzerine durulması gereken bir şey. Aklınızda kesinlikle bulunsun. Okula gelirseniz bir cinsel taciz durumunda başvurabileceğiniz bir kurum var. Bu çok önemli. Dönelim birazcık. Bu oklarla oynuyoruz. İstediğimiz yere gidebiliyoruz. Git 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 git. İleri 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 ileri. Şöyle dolanıyorum birazcık. Çok tatlı. Şeye benzettim ben. İzmir'de fuar oluyor. Fuar oluyordur tabii ki her şehirde de. İzmir'deki fuarın tipine çok benziyor burası bence. Ondan mı ilham aldınız Boğaziçi, doğruyu söyleyeyim. Hall değiştirdik. Ben bunu yapmayı bilmiyordum. Hall 1'e çıktık. Hall 1'e değil miydik? Ha, koridor değiştirdi. Baya baya istediğiniz gibi dolanabiliyorsunuz. Yani tabii bu biraz işin eğlencesi ama asıl istediğiniz kulübe şeyden, fuar planından girmek daha mantıklı. Çünkü tek tek burada arayarak bulamazsınız. Pankart bile yapmışlar. Çok tatlı, 3 boyutlu.
İyiye geldik. Bilgi almanız için açılan bir pencere. Hepsindeki ana başlıklar aynı. Merhaba, standımıza hoş geldiniz. Bizimle online chat ve videolu görüşme yapabilirsiniz. Çünkü normalde bu oryantasyon günlerinde her kulübün standında o kulübün YK'sından, yani yönetim kurulundan birkaç kişi oluyor. Size bilgi veriyorlar ve kulübe neden girmelisiniz ona ikna etmeye çalışıyorlar. Burada bunu online bir şekilde nasıl yaparız diye düşünmüşler. Online chat ve videolu görüşme olarak çok mantıklı. Şimdi neler yapıyoruz vesaire. Oraları uzatmayacağım. Neler olduğunu göstermiş. Kısaca bir şeyler yazmışlar. Hakkında var, video chat odası vesaire. Kulüp üye formu. Şimdi kulüp üye formuna tıkladığımızda gördüğünüz gibi benim direkt adım, numaram vesaire çıktı. Oraları blurlayacağım. Üniversite bağlantılı hesabımıza giriş yaptığımız için her şeyimizi biliyorlar ve direkt oraya yazmışlar. Normalde size küçük bir kağıt veriyorlar kulüp şeyleri. Oraya mailinizi yazıyorsunuz ve 20 lirayı bırakıyorsunuz. Yıllık kulüp üye aidatı oluyor ama online'da böyle bir şey yapmamışlar. Bir harcamaları yok normal olarak. Ve mesajınız yazmışlar. Mesaja ben merhaba yazıp geçtim. Yani normalde mesaj diye bir şey yok. Burada da büyük ihtimalle uygulama istediği için yapmışlar bu formalite. Mesajımızı da yazıyoruz ve kayıt ola giriyoruz. Bu kadar basit. Tabii sonrasında kulüpte yükselmek size kalmış. Kulübe düzenli giderseniz, etkinliklerine katılırsanız ve kulübe katkı sağlarsanız yükselebiliyorsunuz. Yoksa kulüpte yükselemiyorsunuz. O yüzden gerçekten katkı sağlamak isteyeceğiniz ve gitmek isteyeceğiniz kulüplere yönelin. Ya da bazen ilk başta birazcık sosyalleşeyim ya da bazı kulüplere girilebiliyor. Sonra çıkıyorsunuz. <laughs> Size kalmış. İletişim diye bir şey var. Ben oraya hiç girmemiştim. Instagram ve Facebook adreslerini yazmışlar. Oradan iletişim halinde olabiliyorsun. Neredeyse bütün galiba Boğaziçi kulüplerinin Instagram sayfaları var. Genelde duyuruları ve etkinlikleri oradan duyuruyor. O da aklınızda bulunsun. Altta da bir tanıtım videosu eklemişler. Bu tanıtım videoları galiba YouTube'da vardır. Oradan bakabilirsiniz isterseniz. Video chat salon 1, video chat salon 2. Buralara girip YK'lar, yönetim kurulundakilerle online chat veya videolu görüşme yapabiliyorsunuz. Sanırım bu uygulama hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. İsterdi ki bunları yüz yüze olarak size gösterebilme fırsatım olsaydı. Uzatmak istemedim, böyle uzun videolar çekici olmuyor, onu <laughs> fark ettim artık. Niye bilmiyorum, bende de bir uzatma içgüdüsü oluyor genelde. Ama kısa keseceğim. O yüzden böyle daha ayrıntılı bir kulüpler nasıl işliyor, hangi kulüpte ne var vesaire o tarz bir video isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Yani ne tarz bir video isterseniz yazın. Bir yorum bile olsa çekiyorum çünkü zaten çok yorumum yok. Şeyi göstermek istedim. Bir, hangi kulüplerimiz var? Gerçekten kulüp çeşitliliğimiz çok fazla ve bununla gurur <laughs> duyuyorum. Herkesin kendi ilgi alanlarına göre yapabileceği bir şey olması ve aynı ilgi alanları olan insanlarla tanışma fırsatı, kaynaşma fırsatı bulabilmesi gerçekten çok önemli bence bir üniversite için. İki, Bu fikir çok tatlı geldi bana. Bilmiyorum başka üniversiteler yapmış mıdır ama ben etrafımdan duymadım. Benim de çok hoşuma gitti böyle Simsvari bir şey yapmaları, oraya pankartlar asmaları. Böyle ufak detaylar bence fark yaratır hayatta. Yani bunu düşünüp öğrencilere böyle bir imkan sağlamaları çok hoşuma gitti. O yüzden bunu sizinle paylaşmak istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu kadar diyeceklerim. O zaman daha sonra görüşürüz diyeyim. Hoşçakalın.